Hayati abini yerim seni. Hani soğan halkaları oluyor ya hazır. Dondurulmuş patates. Hepsi. Kızarttım, hepsini yedim. Ve kendime şöyle teselli ediyorum. Ekmek yemedim. <laughs> Ekmekle yiyecek bir şey değil. Bir tane çocuk geçti, beni tanıdı. Hayat abi, ben de hiç bozuntuya vermedim artık. Çünkü benim adım Hayati değil. Geçti o işler oğlum, geçti. Artık Hayati değil, geçti artık. Benim adım Hayati. Hiç bozuntuya vermedim, çektirdim. Canım kardeşim geldik he, sıcak bir şey ya falan. Ah, terledik ya falan, muhabbet yapıyoruz. Çocuk gitti. Bir baktım hanım böyle bakıyor bana. Ne oldu dedim. İyice kaşarlaştım dedi. Artık dedim bozulmuyor da dedi. Biz lisedeyken bir sosyal faaliyet yapıyorduk. Bu sosyal faaliyetin ismi ekmek jübilesiydi. Ekmek jübilesi şu. Gece yurttan kaçmak suretiyle dağın tepesindeki okuldan ilçenin tek fırınına gidilir. Bayat ekmekler alınır. Bakkala gidilir. Margarin. İnşallah eşek etidir diyeceğin o sucuk alınır. Ekmek yataydan patsocu Hatice teyze gibi ayrılır. Yağ sürülmez, dilimlenir. Üstüne o eşek sucuğu kürekle fırına, o erir yağ sucuk pişer, alınır, kapatılır, paketlenir. Bir de kola alınır. Yurda banyo camından girilir ve o ekmek bir kişiye bir tam ekmek olacak şekilde yenilir. Bunun adına da ekmek jübilesi denir. İteler yemez ama biz yedik. Davet eden kardeşlerime teşekkür ederim. Sizlere ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Asker gibi gel gel.